Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Canlarım, kahvaltımızdan başlayalım videomuza. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz videoma. Nasılsınız can dostlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şöyle açılışımızı biber, domates, patlıcan kavurmasını ben bunu çok severim. Eşim de sever. Başlayalım dedim. Hadi bizlere kolay gelsin. Videomuzun devamı bakalım nerede olur. Tekrardan merhabalar can takipçilerim. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz tekrardan. Kahvaltımızı canlarım yaptık. Gene mutfağa girdim. Şöyle görüyorsunuz. Her yer, her yerde. Vallahi açık boğaz yerken işler bitmiyor. Bitmesin zaten. Diyorum ya, her zaman biterse ölürük. Canlarım, turşu yapacağız sizle beraber. Fasulye turşusu ama. Önce şu bulaşıklarımızı bir yerleştireyim canlarım. Burayı bir toparlayalım. Ha, bu da böyle kapanmayacak herhalde. Gelin girdi bucağa, bucak geçti aşağı. Aynen öyle oldu şimdi. Kusura bakma, kafanızı şişirdim. Ama tökülür mü aşağı kız? Dur bakayım. Yok, tökülmez. Bunların kırılacağına yanmam da yanarım şeyi. Fırına vurulur da fırınımı kırarlar. Ha, bunları bir yerleştireyim canlarım. Akşam bulaşıkları makineye attıydım. Biraz elimde yıkadım. Sizler neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz canlar? İyi misiniz, has mısınız? Bizim görüyorsunuz sizin gibi her gün aynı iş. Hah. Ha, bu hangisinin kapağı hadi? Ha, bunu. Bu da temiz pilavın üstüne koydum bunu. Şey var ya evde şimdi ince sinek. Bahçeden ayva getiriyorum canlarım. Ayvaydı. İşte bahçenin bir şeylerini getiriyorum. Ondan dolayı evde ee, şey oluyor, ince sinek oluyor. Bu yüzden dışarının üstünü de açık bırakmayırım halbuki. Ama gene bir yerde ne oluyor? Evi süpürürken çekerim bunları süpürgeyi.
Akşamki hamsi kapları. Birazcık leke suyu döktüm makineye. Biraz elimde yıkadım. Gene attım bunları makineye leke suyundan. Koku moku kalmadı. Çok da tazeydi hamsiler canlarım. Güzeldi yani. Buralarda olanlar alabilirler. Hiç kılçıklı mılçıklı yeni çıkmış gibi değildi. Şöyle. Şöyle. Ah. Heh. Şimdi mutfağımızı temizleyelim. Makineyi boşalttım sayılır. Ha bu da şeyim, vazom. Hı. Oy anam anam anam. Ha bunu da oraya koyayım. Ah. Şimdi bu sarımsakları canlarım önce böyle suya koyayım da böyle güzel şey oluyor. Ilık suya koyarım bunları, güzel açılıyla. Biraz fazla koyacağım. Çünkü gene bir dahaki sefere canlar bunlar lazım bana. Aha. Sadece mercimek çorbamdan ve biraz da pilavımdan var. Başka yemeğim yok. Uşakla gelsin bakalım ne isterseler onu yapacağım. Belki patates bir şey kızartırım diye düşündüm. Sarımsakları da şeyden aldıydım. Bakın ha buraya canlarım. Fint kulübede. Şöyle bak. Bu da güzeldiler ki. Nasıl Allah yaratmış bunları görüyor musunuz? İyi bunların canını. Taş gibi duruyorlar. Ah. Fasulye turşusu nasıl yapılır? Bayağı bir önceden siz koyun canlarım fasulyelerinizi şeye. Dur önce turşuyu mu yapalım? Önce turşuyu yapalım da sonra burayı toplayayım değil mi? Ben az yapacağım. Ha böyle bir kapım var canlarım. Canlı yayında zaten size gösterdiydim biliyorsunuz. Bunu yıkadım ama bir daha çalkalayayım bunu. Şöyle can dostlarım. Bu dolmayacak. Dolmasın, önemli değil benim için. Şöyle.
Hemen sizlerle birkaç tane sarımsak o zaman soyalım. Bak sizi bekletmediğim için çekiyorum bunu, istemediğim için. Yoksa daha bu videoyu uzun da tutabilirim. Küçük bıçağım yok. Bundan soyabileceğim. Şöyle bastırayım üstüne yeteri kadar. Alayım birkaç tane. Ha, biraz büyük ya, bak daha güzel eziliyor. Şimdi fasulye turşusu nasıl yapılır? Bir fasulye turşum var. Çok izlendiydi. Ona bayağı bu ara yorum geliyor. Hem de bundan görebilirler. Ah. Bundan yapamayacağım. Şu bıçağımı yıkayayım. Ah. Şöyle sarımsakları bayağı büyük canlarım. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Sarımsaklarımızı attık içine. Şimdi şu balkondan da birkaç tane alayım biber de geleyim, durun. Hı. Bunlar çok acı canlarım biber. Kırmızısı da şöyle var. Yeşili de var. Kırmızılarını bayağı kullandım bu ara ben. Olsun, yeşili de aynı hesaba geliyor. Şöyle biberlerimizden canlarım birkaç tanesini alacağım. Saplarını almayırım ama. Heh. Sizin yoksa biber koymaya da bilirsiniz yani. Ben koyarım. Şimdi fasulyelerimi bak canlarım şöyle. Bu tarafı yemeklik. Buzluğa atacağım. Bu tarafı da bak turşuluk ayırdım. Şöyle. Kesinlikle turşumuzu Bismillahirrahmanirrahim. Sadece bakın canlarım. Sadece fasulye turşumuza e, sirke koymayırız. Çünkü çok sert olur, yenmez. Çale gibi olur aynı. Hı. O yüzden koymayırız. Yoksa ki koyabiliriz yani. Şöyle. Mutfağım dağınık görüyorsunuz. Kusura bakmayın ama. Ah. Şimdi gene biberlerden koyayım buna birkaç tane. Şöyle.
Nohutunuz varsa ben hepsini atmıyorum canlarım. Bazen atarım, bazen atmıyorum. Nohutunuz varsa nohut da koyabilirsiniz. Böyle fasulye turşunuzun e, suyu şey olmaymış o zaman. Hani böyle durunuk kalıymış. Bakın az benim bir kavurmalık fasulyem vardı olsun. Bir kavurmada bir kavurmadır. Kızartmaklık koyacaktım bunu fasulyeyi haşlayasın. Canlarım böyle bakın fasulyeyi haşladık değil mi? Çok değil ama çok haşlamayasınız. Ondan sonra bunu aynı akşam kızartmış olduğum hamsi gibi tuzlaysın bunu böyle haşlaysın. Şöyle böyle süzdürüyoruz. Bu fasulyeyi de aynı akşamki fasulye şeyi yaptım ya, hamsi tavası. Aynı onun gibi bunu dizerek kızartıyorsunuz. Sonra yoğurtlu sarımsak yapıyorsunuz, üstüne döküyorsunuz. Çok güzel yanıyor. Deneyebilirsiniz canlarım bunu da. Ah. Şöyle bir tane de bir tane de. Bu şimdi birkaç günü olur. Bunu bekletmeyeceğim ya tam kışı. Bunu yemeklik, aşındılık böyle koymak istedim. Hı. Bari bunu yapayım da ondan sonra toplayayım burayı. Hı. Gene şöyle. Biz acılı seviyoruz ya. Aha. Şimdi canlarım bu benim anca burada fasulye bir kilo var. Ne yapıyoruz? Bir kiloya bir kaşık. Ellerim ıslak, orayı tutmak istemiyorum. Şöyle kaya tuzum var canlarım. Bir kiloya bir yerde bir şey oldu. Allah yardım etsin. Ama iyi de bir şey oldu. Şöyle tam bir kaşık canlarım koyuyorum. Dolu dolu bir kaşık. Heh. Şimdi kesinlikle şeyi yok. Limon tuzu yok buna. Bu bu kadar ha canlar. Şimdi bunun üstüne sıcak su koyacağım. Soğuk su da olur ama hemen olsun diye ben sıcak su koyacağım. Uzun vadeli yap, yapacağınız, hemen olmasını istediğiniz turşulara sıcak su ekleyin canlarım. Kışa saklayacak olanlara, böyle kar zamanında yiyecek olduklarınıza sakın sıcak su koymayın. Sıcak su hemen olmasını sağlar ve turşunuz yani bozulabilir yani. Onu söyleyeyim size. Heh. Şimdi bu bu kadar canlarım. Bunun üstüne ben şimdi bir poşet koyacağım. Şöyle. Demeyin ki az olduğunda Filizciğim bozulur, bozulmaz. Hiçbir şey olmaz ona. Şöyle bir tane de buzdolabı kağıdı üstüne kapatacağım. Bunu zaten sizden bile kavuracak görürsünüz.
Hah, böyle bir şey olsaydı iyi olurdu. Bir kase çevirebilir miyim üstüne bakayım, şuradan geçerim. Yok. Bir ağırlık olsa iyi olurdu da. Ha bunu, ha bunu koysam. He, ha bunu koyayım. Tamam. İşte bu kadar turşumuz. Şimdi buna gün vurmayacak canlarım. Bunu şimdi ben kelere indirmiyorum az diye. Ha bu kadarcık bir kavurmaklık. Bunu ben kelere indirmiyorum. Buraya koyarım kahvaltılık sosunun yanına. Ama üzerini kapatıyorum. Şöyle bir e, temiz bir bezle bile üzerini canlarım şu şekilde örtüyorum. Gün vurmayacak ona yani. Anlayacağınız. Şimdi şu diğer fasulyemizi de canlarım poşetleyelim buzluk için. Heh. Bu da yemeklik. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da fasulye yemeği canlarım olacak. Buna birazcık kemikli et koyayım ya da normal et. Bakın az koyarım poşetine. İki tane patates. Bize çok güzel bir yemek oluyor bu. Biliyorsunuz benim eşim yemiyor. Siz isterseniz hepsini ne kadar külfe tuz varsa hepsini bir poşete koyun. Size kalmış. Aha. Şöyle şöyle yapacağım. Şimdi bunları dolaba atacağım canlar. Ne yaptım ha poşet? Üç poşet yapacağım onu ben. Şöyle iki tane daha alayım. Heh. Kar yağarken güzel yenir. Şöyle iki, üç. Üç poşetimiz oldu. İnşallah yaptıklarımızı hepimiz canlarım sağlıklı, güzel, mutlu, huzurlu günlerde yemek nasip etsin Allah. Rabbim güzel yazlar göstersin, güzel kışlar göstersin inşallah. Hepimizi Allah kötüleri yola getirsin, iyilere iyilik versin, borçlulara borçlarını ödeme kolaylığı versin, işe gitme hevesi versin, kendi paramızı kendimiz kazanma hevesi versin. Can dostlarım.
Çocuklarımıza Allah okullarında başarılar nasip etsin. Güzel komşuluklar, güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar nasip etsin. Her şeyin en güzeli bizlerle olsun inşallah. Hı. Ha bunları da canlarım bir seçeyim, abi içine atayım da. Ben bir turşu daha yapacağım ama bu videoda olmayacak. Onun için bunları seçiyorum. Ha bu kargaşası buradan çıksın canlar. Temizlemeden önce. Songül dün canlı yayında yazmış bana. Songül, Songül dedi ki paklaları niye ataysın koltuğun üstüne? Pis karı dedi Songül. Sonra da barıştık onunla ama. Songül. Burada mısın ya kız? Songül bizi keşfetten gördü. Bizim takipçimiz değil bence canlar. Bence değil, değil yani yüzde doksan dokuz. Onun için kızmayırım ona. Desin onu da diyebilir. Desin bakalım. Hı. Ya keşke pis olsaydım. Bu kadar mızmız olmasaydım ne olurdu? Vallahi belki de daha çok sevinirdim. Çok samimi söylüyorum size. Heh. Bu sarımsakları da canlarım ben soyacağım. Ama sizden soymayayım. Durun. Evet canlarım. Uy terliğim de gitti oradan ya. Burayı temizledim. Şöyle sarımsakla bakın biberlerimi de yine ayarladım. Bu ebişiye. Sırada gelecek olan turşuya. Lahana turşusunu yapacağız sizle beraber canlarım. Dedim size kaç gündür diyorum size. Lahana duruyor balkonda. Onu yapacağız sizlerle beraber. Onu onun yüzünden soydum. Güya bugün yapacağım. Şurada da fasulyelerimi şimdi şöyle paketledim. Şöyle. Hiç resim almaz mıyım? Aslında resim kendisi çekiyor bu video çekerken de ben onu bilemiyorum. Nasıl oluyor? Birkaç kişi yapayını görüyorum. Resim kendisi çekiyor. Acaba reklam değil iPhone'larda mı oluyor sadece? Yoksa bir programdan mı yapayım? Programdan. Onu bilemiyorum can dostlarım. Ondan hiçbir haberim yok. Aha. Bunu da atacağım makineye. Bu da yıkan. Ah.
Oy anam anam. Bak çıktı aradan, gördünüz mü? Ben öyle iş varken burada canlarım mutfağı temizlemek istemiyorum. Şimdi çamaşırlarımı toplayacağım içeride. Başka var asacağım. İş işte. Hah. Hadi bakalım sizlerle devam edelim. Oturalım bileme canlarım. Hep iş mi yapacağız yani? Heh. Çamaşırlarımı canlarım topladım da. Şöyle bunlar Efe'nin, benim, hepimizin. Bunlar zaten asılacak oraya, koltuğun ucuna koyayım bunları da. Hmm. Mis gibi koktular. Vernel. Vernel. Zeynep küçükken derdi ki Vernel anne sen bu kıyafetimi neyle yıkadın? Derdim kızım tozla. Nein anne. Nasıl nein Zeynep tozdan yıkadım. Nein anne Vernel, Vernel'le yıkardım. Vernel'le. <laughs> Vernel. Bunlar da bir katlayayım. Sizler ne yaptınız? İşleriniz, güçleriniz bitti mi? İyi misiniz? Hastalarınız var mı? Sevil ablamın gelinine de tekrar tekrar buradan geçmiş olsun dileklerimde bulunuyorum. Allah'ım şifa versin gelinciğine. Evden, evlerden uzak canlarım. O da dediydim size, gene yazmış, gördüm onu. Gelinim Yasemin'in Filizciğim dedi. Ee, belli oldu yani. Evden dışarı. Geçmiş olsun ona tekrardan. Ee, cilt kanseriymiş. Ona da Allah şifalar versin. Allah kimseyi ağlatmasın canlarım. Hastalık zor. Ama bu hayat yani. Yani biz ne olacak kim bilir. Belli mi? Hiçbir şey belli değil. Ha bunları daha böyle görünüyor ya, böyle yıkandı mı toplanıyor baksana kollarını ama giydin nasıl oluyor? Ha böyle aynı zipçik gibi. Beyazlar orada sırada bekliyor beni. Akşamdan katladım koydum bunları oraya. Şimdi onları da asacak canlarım. Daha ev süpürmedim. Değil mi size? Yemek yok. Hiçbir şey yok. Bak abinin önündeki lekeyi sonunda çıkarttım. Gittim aldım şeyi. Marketten. Leke çıkarıcı. Ya kız leke çıkarıcılar da tişörtten pahalı. Atını çöpe vallahi daha iyi.
Burada iki makine çamaşırı var canlarım. Bir makine zannetmeyin. Çünkü şu Efe'nin tişörtleri, beyazları ayrı yıkadım. Zeynep'in. Bunlar ayrı işte. Bunlar diyorum ya, bunları asacağım zaten. Bunlar öyle dursunlar. Uy. Akşam saat altı yediden sonra birazcık içtimam bitiyor. Ama o zamana kadar ben de bitmiş oluyorum. İnternette, YouTube'da birisi mezat yapay, mezat. Belki de rastlayanlarınız vardır. Çok seviyorum ben onları. Böyle antika şeyler satay. İstanbul'da var abi. Çok da efendiler. Güzel yani iş yapay. Bu bizim pazarlarda ne varsa canlarım, onları oralarda sataylar. Ha bu mutfak için değildir ha. Bu arada demeyin ki çamaşırla mutfak elbisesini yıkadım diye. Mutfak elbisesi değil. O abiyi izliyordum akşam. Baktım canlı yayın açmış gene. Akşam ne satardı biliyor musunuz? Guguklu saat miydi? Guguk guguk eti ya, ben onları çok severim. Burada pazarda bulsam ha böyle de içinde de böyle bir şey var. Ding da, ding dong ding dong eti de. Onlardan bulsam bir tane alırım. Geçen hafta pazarda gör, gösterdim size Frankfurt'taki pazarda ama e, ondan değildi o yerdekiler. Bir de Erdoğan benden olmadığı için bozuk mu nedir diye e, bilemiyorum. Onu alamam. Onlar bayağı büyük kahverengi eski zaman eski zaman saatleri. Çok seviyorum onları. Bir gün bulursam alacağım. Ha şimdi bir saatte yatak odama lazım. Yatak odamdaki boya yaparken eski videolarımda Erdoğan düşürdü kırdıydı onu. Ha bu selametli hırkamı beş liraya mı aldıydık canlar? Bunsuz ben pek nadir işe gidiyorum. Bu beni hem çok sıcak tutar, gören de diyecek ki bunun hiçbir şeysi yok mu? Hep aynı şeyi giyiniyor. Ama yok, cepleri de çok büyük canlarım. Şöyle derin. Bunun anahtarlarımı, telefonumu koyarım. Hiç düşmüyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Hiç de eski mi? İki senedir onu giyiniyorum. İşte öyle canlar. Yemek faslını da uşaklarım geldi mi bakarım ne yapayım. Hı.
Çamaşırım bitti. O beyazları da asayım tamam. Daha yok. Ha bunun eşi yok. Bunu buna geçireyim de. Bir yerden çıktı mı? Onları yapalım. Hayden asalım şimdi çamaşırlar. Ben akşamdan canlarım vakit buldukça beyazlarımı genellikle, yani beyazları değil de genellikle katlarımı asarım. Bak böyle şey ütülenmiş gibi oluyorlar aynı çünkü. Oğluşumun atletleri, teyzeleri. Ben beyazlarımı ayıcık çamaşır çividi koyarım. Eskiden beri de koyarım şöyle. O zaman güzel oluyor çok. Silme toz bezi. Silme bezi. Beyaz adamımın pantolonu da Efe'min. Bunların ikisini pantolla abi tişörtünü ayrı yıkadım canlar. Heh. Şimdi bir de evi süpürsem benden iyisi yok. İyi gidi. Önceden A B C tozlar vardı. Ha şimdi hiç var mı bilmiyorum. Allah la ilahe illallah. Ha bunda bir leke var ama çıkaramadım onu. O sıkıcıdan sıkmadım onu. Leke çıkarıcıdan.
Hep de efendine. Giymiyor ya sanki bunları giyiniyor. Kız ayrımına oğlum öksürüyorsun giyin. Giyiniyor bir saat sonra çıkar atayım sepeti. Beni kandırıyor da. Aha. E kız şaka maka çamaşırları da sizden astım. Aha. Evet. Şimdi size veda edeyim burada. Kapan cevizlerim de burada. Bakın canlar. Cevizlerim burada. Lahanam da burada. Bunu şimdi birazdan yok edeceğiz. Sarımsak bile almışım, koymuşum buraya. Ama bu şimdi fazla. Heh. Bu da turşu yapılacak. Soframı şöyle buraya astık. Mecbur. Burası yaralı almıştık bunu biliyorsunuz. Başka yer bulamadık. Videolarımı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.